Hava eksi kaç bilmiyorum ama şu son akşamdan sabaha kadar bu hale geldi. Bildiğin dondu. Dondu ve biz ne yapalım? Şimdi bu soğukta. Ateşi de yeni yaktık. Yeni yeni ısınıyoruz. Dur bakalım çözebileceğiz bu suyu da. Aha. E bu. Içinde buz kristaller oluştu. Şuna bak. Abi dönüyoruz ya. Ama çok soğuk. Al, al, al koy. Kısa. Köpek bile dondu. Kızım benim. Hı. E kısık. gel. Gel. Buraya gel. Ateşin yanına. Gel. Gel. Buraya gel, buraya. Gel. E benim gel. Gel. Isınırsın bir çoktan birazcık. Geksin. Gel az daha gel. Az daha gel. Gel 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 gel. Çök.